Sevgili izleyiciler, şimdi de bir emniyet müdürünü getiriyoruz ekranlarınıza. O diğer emniyet müdürlerine hiç mi hiç benzemiyor. Onu diğerlerinden ayıran özelliği şair olması. Bir yandan suçlu ve teröristlerle mücadele kapsamındaki operasyonlarını yürüten Tunceli Emniyet Müdürü Osman Öztürk, diğer yandan duygularını, düşüncelerini ve hayallerini kaleme alıyor. İşte bir emniyet müdürünün yüreğinden ve kaleminden dökülen mısralar.
Kanunların katı yüzünü insan sıcaklığıyla saran bir kişiliğin duygusal dışa vurumu. Bu cümleyle anlatılıyor Emniyet Müdürü Osman Öztürk'ün şiir kitabı. Öztürk uzun yıllardır çeşitli birimlerde görev yaptıktan sonra önce Rize'ye, ardından da 2004 yılında Tunceli'ye atanan bir emniyet müdürü. Onu pek çok meslektaşından farklı kılansa başarılı kariyerinin yanı sıra şair yönü. Bakraç onun ilk şiir kitabı. Kitapta Bakraç dahil 200'ün üzerinde şiir yer alıyor. Kitabına da adını veren Bakraç, bakırdan yapılan küçük kova, yani bir Anadolu simgesi.
Bakraça koydum yüreğimdeki kucak kucak sevgiyi. Herkese dağıtmak içindi benimkisi. Avuç avuç dağıtmak, sevgiye çağırmak içindi herkesi. Kalpleri birleştirmek, dostluğu kemikleştirmek içindi.
Şiirlerin ortak yönü sevgi, dostluk, kardeşlik ve umut mesajları içermesi. Öyle ki Mayıs 2007'de mayınlı tuzak saldırısına hedef olmasının hemen ardından yazdığı şiirde bile Tunceli'ye sevgisini anlatıyor Osman Öztürk.
Sanki kanadı kırık bir göçmen kuşuydum. Yavrularımdan uzaklardaydım. Yılmadan, usanmadan dayanmalı, katlanmalıydım hayatın acımasızlığına. Ve ben onu yaptım. Herkesi, her şeyi sevdim. Sevmek istedim meşe ağaçlarını, dağ çiçeğini, Tunceli'nin yalçın kayalarını sevdim.
Bakraç'taki şiirlerin her biri ayrı bir mesaj içeriyor. Bir şiirinde annelere sesleniyor, diğerinde şehitlere, memleket özlemini, ailesini, mesleğini, hatta Ağustos ayında İzmir'de meydana gelen kazaya sebebiyet veren alkollü sürücüyü bile Maganda diye seslenerek işliyor şiirlerinde. Ama hep aynı mesajı veriyor: sevgi ve birlik.
Türkiye'nin insanı kardeştir biline. Bölemezsin Kürt, Türk, Alevi, Sünni diye. Sorarım bu husumet, bu kin, bu kavga niye? Kahraman bir ulusun vatanıdır Türkiye.
Yüreğimiz dolu doluysa işte o zaman şiir vardır diyerek şair yönünü açıklayan Tunceli Emniyet Müdürü Osman Öztürk'ün kitabında dikkat çeken bir başka yönse kitabını ailesine ithaf etmiş olması.